İsmim Selma Cabi. Biz Arzu Hocam'la e, kayınpederimin tedavisi esnasında tanıştık çok yıllar önce. E, bu dönemde benim de bir takım şikayetlerim vardı, rahatsızlıklarım vardı. Bacaklarımda şişme, ödem, akşamları rahat uyuyamama gibi şikayetlerim vardı. Bunun üzerine Arzu Hocam birkaç tetkik istedi. O tetkiklerden sonra da ameliyata karar verildi. E, ameliyat oldum öncelikle. Ameliyat sürecim çok güzel geçti. Daha doğrusu Arzu Hocam aşırı derecede bir güven duygusu yarattığı için hiçbir konuda endişe etmiyorsunuz. Çok rahat davranıyorsunuz ameliyatta da. Daha sonra köpük tedavilerim başladı. Köpük tedavileri esnasında da hiçbir rahatsızlık çekmedim. Bilhassa özellikle de rahatladı bacaklarım. Bu şişmelerim, ağrılarım hafifledi. Daha rahat hareket eder oldum. Ayakta daha uzun süre kalabildim. Bundan öncesinde çünkü ayakta da çok uzun süre kalamıyordum açıkçası. Köpük tedavisi devam ettikten sonra tekrar bir takım şikayetim oldu. Yine ufak tefek ameliyatlar oldum ama şu anda çok rahatım. Hiçbir şikayetim yok. Arzu Hocam şöyle diyeyim, yani bir ameliyata girdiğinizde tereddüt edersiniz, endişe edersiniz ama ameliyata girdiğinizde ve Arzu Hocam'ı gördüğünüzde aşırı derecede bir güven duyuyorsunuz ve rahatlıyorsunuz zaten. Çok rahat geçiyor ameliyatlarınız. Tedavi sürecinden önceki şikayetlerim çok fazlaydı. Yani bu ödemdir, şişliktir, bileklere doğru basınç aşırı derecede yük biniyordu çünkü bu dolaşımdan dolayı. Ama e, ameliyat ve tedavi sürecinden sonra bu şikayetlerimin hepsi bitti. Çok rahatlıkla, yani bileklerimdeki o basınçlar, ağrılar, hiçbir şey kalmadı. Rahatlıkla ayakta uzun süre kalabiliyorum artık. Bundan önce kalamıyordum çünkü. Yani en fazla bir iki saat ve mutlaka oturup dinlenmem gerekiyordu. Yani bacaklarımı uzatıp bir şekilde dinlenmem gerekiyordu. Veya bir yere seyahat ettiğimde o ağrılar beni çok rahatsız ediyordu. Sürekli çünkü kırarak oturuyorsunuz dizinizi. Bunlar kalmadı. Bunların hepsinde çok rahatladım ben.